Before and to.
I'm
Hazır, bekle, bekle.
I'll go before.
Tamam. Selçuk, yükseldikçe ben boşluğunu alacağım. Anlayacaksın zaten bak. Şu an iptesin, farkında mısın?
Hem ilerleyebilirsin değil mi? Abi biraz ama sen yine çok fazla asılma.
Yüksel. Alındı. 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 Evet, sıkıdasın. O perlonu kurtar oradan. Sağ ayak onun içine girecek. Anlaşılmayan bir şey var mı? Sok sağ ayağını. Şu an ip tutuyor seni. Ben tutuyorum. Bas ona ama ona kuvvet uygula yani. Onun üstünde yükseleceksin. Onu dışa itersin. Aferin. Şimdi Selçuk ipin üstünden. Selçuk bu ipin, ha şimdi doğru. Yap hamleni. Aferin, çok iyi gittin ha. Aferin, bak bana da kolaylık oldu.
Sing mit mir heut Nacht bei Kerzenschein, dann fängt ich meine Macht.
İpi bırak. İpi bırak. Vallahi çok güzel geçti. Özkan hazırlan.